Günaydın, bugün yirmi altı Eylül Perşembe. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika endekslerinde dün zayıf kapanışlar oldu. Fed'in faiz indiriminin ve Çin'in açıkladığı teşviklerin etkisiyle rekor seviyelere yükselen endekslerde, dün daha çok Eylül ayında zayıflama gösteren tüketici güveni sonrası artan büyüme kaynaklı endişelerin baskısı gözlendi. Bu sabah vadeli tarafta Amerika endeksleri güne başlarken yatay, hafif yukarıda işlem görüyor. Çin'in açıkladığı teşviklerin Asya piyasaları üzerinde olumlu etkileri sürüyor. Asya borsalarında hafta başından beri gözlenen pozitif momentumun korunduğunu görüyoruz. Çin hisseleri güne artı yüzde bire yakın yukarıda başladı. Japonya ve Güney Kore borsalarında artı yüzde iki aşan yükselişler gözleniyor. Avrupa borsalarının da dünkü satıcılı kapanışın sonrasında bugün güne hafif yukarıda başlaması bekleniyor. Emtia fiyatları Çin'in açıkladığı teşvikler sonrası yükseliş eğiliminde. Bloomberg Emtia Endeksi son iki ayın en yüksek seviyelerinde hareketini sürdürüyor. Amerika'da bugün haftalık işsizlik başvuruları, büyüme, dayanıklı mal siparişleri, bekleyen konut satışları verileri açıklanacak. Cuma günü Amerika'da kritik çekirdek P C E verileri bulunuyor. Ayrıca bugün Fed Başkanı Powell ile Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde bir etkinlikte konuşacak. Borsa İstanbul'da ise Salı günü yaşanan yukarı hareketin sonrasında dün satıcılı kapanış yaşandı. bist yüz endeksi günü psikolojik on bin seviyesinin altında, dokuz bin sekiz yüz doksan bir seviyesinde günlük bazda eksi yüzde bir nokta otuz sekiz değer kaybıyla tamamladı. Borsa İstanbul'un dünkü satıcılı kapanışın sonrasında bugün güne yatay, hafif yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Teknik bazda endekste ilk etapta psikolojik on bin seviyesine doğru bir toparlanma beklenebilir. Günlük bazda ara direnç noktaları olarak on bin ve on bin yüz yirmi seviyeleri izlenebilir. Ara destek noktalarımız dokuz bin sekiz yüz elli ve dokuz bin yedi yüz seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Anadolu Sigorta, B İ M, Doğan Holding, Koza Altın, Koç Holding, Migros, Turkcell, Türkiye Sigorta, Yapı Kredi Bankası hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.